Bir kahya, kahya,
Sana...
Sarp gelsene. Bir kahya elinde kırbacıyla çadırların arasında dolaşmaktadır.
Oh. Erotik bir şey mi bu?
Arkadaşım, kahya o, kırbaçsız gezmez.
Ha.
Kahya'ya at verin, atıyla gelsin. Prodüksiyon at ver kahyaya. Kahya atıyla gelir. Çadırların arasında atını al da öyle bin geri zekalı. Prodüksiyon içeride at yok mu? Atıyla, atıyla çadırların arasında dolaşırken gelir bir çadırın önünde durur.
Bence atla anlaşıyorlar. Bana gerek yok.
Döner müzisyene doğru. Sen buranı sor ona, de ki çeribaşı sen misin falan o tarz.
Ne baş?
Ya buradaki insan satıcı başı işte.
Buradaki yetkili sen misin?
Bence ata tersten bindi bu. Hayır hayır, arkası dönük anlamında yani. Oho, kimse aklını ortalık.
Arkadaşım sen çadırdan burnunu bile çıkarma.
Ben
Seni görürse alır götürür Aguntaylara.
eskiyim, ben çadırgalıyım.
Gir çadırın içine. Sor yetkiliye.
Ne sorayım?
Ya de ki buradaki insan satıcı başı kim?
Buradaki insan satıcı başı kim?
Benim yavrum.
Tamam, köle arıyorum ben.
Nasıl bir şey baktın?
Böyle alımlı. Şöyle el,
Gerizekalı.
Sertsin sen. Çok sert ol.
Nereden anladı?
böyle şöyle etekli.
Çok sert ol. Baron Aguntayler'e gidecek de.
Nere?
Baron
Bunun yaşı tutmaz ki Aguntaylara.
Baron Aguntayler'e gidecek.
Baron Aguntayler'e gidecek.
Ha, bizim Hatice'lerin var bir kızı ama hiç çadırdan çıkarmıyorlar.
Brezilya'da Hatice'lerin kızı var.
Sana ne manyak? En yakın arkadaşı Türkmüş, kızının adını koymuş.
Bu arada bu onunla konuşana kadar ben burada yola geldim yani hiç.
Sen çadırdasın.
Çadırdayım.
Sen onların çadırının tarifini al, oraya doğru ilerle. Sen de annenle konuşuyorsun. Volkan annesi ol gel.
Ne yapayım? Tarifeyi yükselteyim mi? Ne konuşuyorum annemle, hale bak, ne konuşayım annemle?
Pislik yapma. Kızım bugün ne oluyor?
Bilmiyorum ne oluyor?
Annen o senin.
Habersiz değişiklikler prodüksiyon.
Annen o senin. Görür gö evet görür görmez göğsüne yaslan.
Bu!
Kızım nasılsın yavrum?
Göğsüne, göğsüne.
Yaslan göğsüne.
Şu tarafa getir.
Yaslan ananın göğsüne ve de ki anneciğim ben ne zaman dışarı çıkacağım sor. Üzül, üzünçlüsün. Üzünçlüsün.
Anneciğim.
Efendim yavrum.
Çadır içinde çadır.